Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Ben Meryem, ne desem, nereden başlasam bilmiyorum. Belki de en başından başlamalıyım. Evliliğimizin başlarındaki o mutlu günleri hatırladıkça her şeyin nasıl böyle değiştiğine şaşırıyorum. O zamanlar Hasan'ın gözlerinde gördüğüm o derin sevgi bana her şeyin mümkün olduğunu hissettirirdi. Ama ne zamanki işler değişti, içimde bir boşluk doğdu. Hasan işine o kadar dalmıştı ki, evde olduğunda bile fiziksel olarak var olsa da ruhen hep uzak gibiydi. Her gün aynı rutin, aynı sessizlik, aynı boşluk. Her şeyin bir şekilde eksik olduğunu fark ettiğimde komşumuz Erdal'la olan o dostluk başladı. Başta sadece komşuluktu. Ne de olsa yıllarca tanışmıştık. Ama o yalnızlığı paylaştıkça hislerimiz de değişti. Erdal'ın bana gösterdiği küçük ilgi sanki kaybolan her şeyi yerine koyuyordu. Erdal'ın karısı yıllar önce vefat etmişti. Evlatları büyümüş, kendi hayatlarını kurmuşlardı. Yalnızlık her ikimizin de ortak kaderiydi. Zamanla sohbetlerimiz arttı. Daha samimi olduk. Erdal bana öyle bir şefkatle yaklaşıyordu ki bir süre sonra kendimi onun yanında rahatlamış hissediyordum. Fakat içimde bir korku vardı. Bir sır taşıyordum. Hasan'ın bunu öğrenmesi hayatımı karartabilir miydi? Her an bir yanlış adımın her şeyin sonu olacağı düşüncesiyle içim bir türlü rahatlamıyordu. Ama Hasan değişmeye başladıkça hiç tepki vermedi. O suskunluk bir yandan beni huzursuz ederken diğer yandan da onun bana olan ilgisizliğini kanıksadım. Bir gece Hasan'la göz göze geldiğimizde bir şeylerin değiştiğini fark ettim. Gözlerinde bir şey vardı, kelimelerle anlatılamaz bir şey. Ama hiçbir şey söylemedi. Ben de susmaya devam ettim. Çünkü söyleyecek hiçbir sözüm yoktu. Herkesin bildiği ama kimsenin dile getiremediği o sırla yaşamaya devam ettim. Yavaş yavaş bana doğru gelen her adımda Erdal'ın sıcaklığıyla karışan duygular içinde kayboluyordum. Hasan'ın suskunluğu ise bir yandan bu yasak ilişkiyi sürdürmemi kolaylaştırıyor gibiydi. Sonra o korkunç olay yaşandı.
Erdal'ın öldüğü haberi mahalleye bomba gibi düştü. Bir anda herkesin yüzü değişti, sokakta bir sessizlik hakim oldu. Kalbim adeta yerinden fırlayacak gibi çarptı. O an her şeyin aniden değişebileceğini, o kadar yakın hissettiğim birinin bir anda nasıl hayatımdan çıkıverdiğini fark ettim. Polisler geldi, soruşturmalar başladı. Hemen mahalledeki herkesin kapısını çaldılar, her şeyi sorgulamaya başladılar. Erdal'ın bıçaklanarak öldürülmesi büyük bir şoktu. Herkesin korku dolu bakışları bir hüzün perdesi gibi üzerimize çökmüştü. Herkes birbirine sorular soruyor. Kimse kimseye tam anlamıyla cevap veremiyordu. Ama benim korkum herkesinkinden çok daha büyüktü. Çünkü bu cinayet sadece Erdal'ı alıp gitmekle kalmamış, beni de bir şekilde içine çekmişti. O geceyi hatırlıyorum. Gözlerim karardı. Bir anda soğuk terler dökmeye başladım. Erdal'ın ölümüyle birlikte her şeyin üzerime yıkılma ihtimali belirdi. Ya Hasan bir şeyler biliyorsa? O benim suskunluğumu fark etmişse, gözlerimdeki korkuyu okumuşsa, o boşlukları hissetmişse? Bütün bu yıllarda onun sessizliğini nasıl görmezden geldiğimi, o kadar büyük bir yalanı nasıl taşıdığımı düşündüm. Korkum o kadar büyüdü ki kendi adımlarımı bile duyamaz oldum. Hasan her zaman bir adım geride durarak beni izlerdi sanki. Ne zaman bir şeyler gizlesem hep bir şekilde hissederdi. Ama ben ona ne kadar uzak olursam olayım, o bana doğru gelmeye çalışır, gözlerimde bir şeyler bulmaya çalışırdı. Şimdi Erdal'ın ölümüyle birlikte her şeyin en korkunç haliyle yüzleşme zamanıydı. Eğer o bizim ilişkimizi öğrenmişse, bu ölümün arkasında başka bir sır varsa her şey sona ermiş olacaktı. O korku beni her saniye daha da sarstı. Her adımımı atarken bir şeylerin sonunu hazırladığımı biliyordum. Ama ne yapabilirdim ki? Artık her şeyin farkına varmak, kaçmak ya da kabullenmek arasında kalmıştım. Polis günlerce soruşturma yaptı, sokakta hareketlilik arttı, her an bir şeyler oluyordu. Herkes birbirini göz hapsine almış, gizli bakışlarla konuşuyordu. Ben de sorgulandım, tedirgin bir şekilde ama içimde korku ne kadar büyüse de hiçbir şey belli etmedim. Yüzümdeki donuk ifadeyi, dilimdeki yalanları her zamanki gibi ustaca sakladım. Erdal'ın kimseyle husumeti yoktu. Ne bir düşmanı vardı, ne de hayatında birine zarar verecek kadar öfke besleyecek bir durumu.
Yine de içimde bir ses bana Hasan'ı işaret ediyordu. O suskun, mesafeli haliyle ona dair bir şeyler eksikti. Ama yine de emin olamıyordum. Hasan'ın bana olan ilgisizliği, suskunluğu, her şey beni şaşırtıyor, tedirgin ediyordu. O, her zamanki gibi soğukkanlıydı. Gözlerinde hiçbir endişe yoktu. Belki de ondan şüphelenmek işin en kolay kısmıydı. Ama her şeyin ardında başka bir şey olduğunu da hissediyordum. Bir şeyin peşinden gitmek, kendimi ortaya koymak, bir gerçeği açığa çıkarmak için çok geç kalmıştım belki de. Soruşturma derinleştikçe polisler farklı ipuçlarına ulaştı. Telefon kayıtları, gizli mesajlar, eski tanıdıklar. Her şey yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyordu. Ve bir gün her şeyin son noktası gibi benim Erdal'la olan ilişkim ortaya çıktı. Korkum, belki de onlardan birinin benimle ilgili şüpheleri olduğunu anlamamla daha da katlanıyordu. Gözler üzerimdeydi, herkesin bakışları bana doğru kayıyordu. Kimse hiçbir şey söylemiyordu. Ama ben bu sessizliği hissettim. Erdal'la yaşadığım her an, her konuşma, her bakış birer sır gibi ortaya dökülüyordu. O günler sanki bir film sahnesi gibi gözümün önünde tekrar tekrar canlanıyordu. Ama cinayet hala çözülememişti. Polis çeşitli teoriler üzerinde duruyordu ama hiçbiri tam anlamıyla sonuçlanamıyordu. Bütün mahalle şüpheliydi. Erdal'ın eski iş ortakları, borçlu olduğu insanlar, belki de hiç beklemediğiniz biri, her şey karmaşık bir hale gelmişti. Ve elbette Hasan da bu soruşturmanın tam ortasındaydı. Herkes ona bakıyor, onu izliyordu. Hasan'ın soğukkanlı duruşu, suçluluğu mu gizliyordu, yoksa sadece o yıllardır süren sessizlik, her şeyin normal olduğunu mu gösteriyordu? İşte o an, her şey bir yandan üzerime yıkılıyor gibi hissettim. Belki de bu, bir sondu. Ama bir sonun öncesinde gerçekler ne kadar derinde gizlenmişti? Sonunda polis Hasan'ı gözaltına aldı. Ben inanamadım. Hasan hep sakindi, asla şiddete başvuracak biri değildi. Ama deliller onu işaret ediyordu. Mahkemede Hasan bir süre sessiz kaldı. Ama sonunda her şeyi itiraf etti. Benim ihanetimi, Erdal'la olan ilişkimi ve sonra Erdal'ı öldürdüğünü soğukkanlı bir şekilde anlattı. Meğer baştan beri biliyormuş. Susmuş, beklemiş, sabretmiş. Ama sonunda öfkesine yenik düşmüş. Şimdi Hasan hapiste, Erdal toprağın altında ve ben, ben de hayatta ama yaşadığım söylenemez. Bir hatanın nelere mal olabileceğini, bir anlık hevesin nasıl bir felakete dönüşebileceğini kendi hayatımda gördüm. Allah kimseyi bu duruma düşürmesin.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.